Yerden bir top içeriye. Savunma uzaklaştırmaya çalıştı. Savunmaya çarpıyor top ağlarda. Cedric Embolo hareketlendi çaprazda. Cedric Embolo. Mükemmel bir gol. Cedric Embolo.
Gördü Mehmet. Şimdi verdi pasını, Traore hareketli. Traore geçemiyor. Seken top, atak devam edecek. Ara pası. Cedric döndü. Cedric! Nefis bir dönüş.
Jefferson, onun pası. Ivan Cedric karşı karşıya, kaleciyi geçti. Ivan Cedric.
Devam etti. Şimdi karşı atak şansı. Vanspor adına savunmanın arkasına Cedric hareketlendi. Cedric gole gidiyor karşı karşıya. Cedric gol! Cedric attı. 88. dakika.
Yüksek bir orta içeriye doğru, kafa vuruşu Cedric, gol! Topa müdahale geldi Jefferson'dan. Ivan Cedric bir anda hızlandı. Ivan Cedric ceza alanına girdi. Cedric çaprazda içeri sokuldu. Ivan Cedric! Ivan Cedric 24. dakika. Cedric sakladı topu. Verdi pasını sol kanada Erdem. Orta geldi içeriye Cedric! Ivan Cedric! İlk tuttu. Pasını da verdi Olare. Etkili bir hücum fırsatı şimdi. Sağ taraf. Emir yerden çevirdi. Uzak direk ve gol! Ivan Cedric!
Erdem. Ekseni etrafında döndü. Bir anda Embolo'nun önünde kaldı. Onun pası Jefferson vurdu. Kaleciden döndü. İkinci hamle ve gol. 40. dakika.